Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi yedi Ekim iki Kasım tarihleri arasında Aslan Burçları ve Yükselen Aslanları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Aslan Burçları ve Yükselen Aslanlar, haftaya başlarken e, Mars-Jüpiter üçgeniyle başlıyoruz. Tabii ki Mars kendi e, iyi olduğu, kendini iyi yönettiği bir alanda Akrep Burcu'nda dördüncü evinizde, Jüpiter Yengeç Burcu'nda Yücelim'de. Yücelim'de yönetici olunan burçlarda o gezegenlerin özellikleri kendini daha yoğun gösteriyor. dört ve on ikinci evlerde. Şimdi dördüncü ev bizim ailemiz, yuvamız, evimizin içini anlatır, köklerimizi, atalarımızı anlatır, aileyle ilgili olan bağlarımızı anlatır. on ikinci ev ise yine ee, psikolojik alanın alanımızdır, işte geçmiş alanımızdır, çocukluk dönemimizdir, anne karnındaki travmalarımızı anlatan bir evdir. Ve bir de tabii ki bilinçaltımızı yöneten bir ev. E burada e, büyük e, eylemleri temsil eden Mars ve e, o eylemi, büyümeyi temsil eden <laughs> Jüpiter burada yüz yirmi derecelik açı yapıyor. E burada cesur kararlar alabiliriz, e, özgüven ve girişimciliğinizi iyileştirebilirsiniz, motivasyonunuzu artırabilirsiniz. E, şans, başarı getirebilir. Mesela bu işte bir ev alımı, bir taşınma gibi konuyu tetikleyebilir. Miras, nafaka gibi konuları tetikleyebilir. E, baktığımızda hafta genelinde. E, tabii ki e, yüksek bir enerji, ev, aile, aileyle birlikte yapılan eylemleri de temsil edebilir. Çok yüksek bir enerjidir. Aceleci olmaktan kaçınmak lazım, kibirli olmaktan kaçınmak lazım, her şeyi ben yaparım demekten kaçınmak lazım. yirmi yedi ve yirmi sekiz Ekim'de aktiftir. Ama aile, ev, yuva konularında başlatmak istediğiniz bir şey varsa bu açıyı kullanabilirsiniz. E, faydalı bir açıdır. E, yirmi dokuz Ekim'de e, Merkür e, son derece Akrep Burcu'nda olacak. Tabii ki Neptün e, sekizinci evinizde. E, orada da yine güzel bir açı, üçgen açı oluşuyor. Bu açıda e, çok güçlü e, bir açı kalıbıdır. Hayaller, hayal gücümüz, ilham kaynaklarının artması, sanatsal ve yaratıcı üretkenliğin artması anlamına gelir. dört ve sekizinci evlerdir. Bankalar, banka kredileri, bir kredinin onaylanması veya bir yatırım yapılması, bir ev alımı, miras, nafaka, tazminat gibi konularda çözülmeler e, beraberinde gelebilir. Zihinsel anlamda baktığımızda zihin kalp uyumu dengededir. Akıl ve sezgi artar, empati artar, yaratıcılık, ilham kaynağı artar. Şifa, değişim, dönüşüm enerjisi e, tam bu zamanlarda çok güzel olur. İşte meditasyon, dua, e, yazarlık, yazmak, Güzel hani e, olumlu etkiler getirir. E, iletişimde yine yumuşak, anlayışlı e, bir dil kullanmaya başlarız. Rüyalar çok yoğun olabilir böyle zamanlarda. yirmi dokuz Ekim itibariyle Merkür artık Yay burcuna geçiyor. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle sizin beşinci eviniz aktif oluyor sevgili Aslan burçları. beşinci ev flörtlerimiz, hoşlandığımız kişiler. beşinci ev çocuklarımız, beşinci ev bizim e, girişimlerde bulunmak istediğimiz alan. En e, hani astrolojide en güzel evlerden bir tanesi beşinci evdir. E, tabii burada Merkür Yay burcunda eğitime başlamak, e, daha ilham kaynağımızın artması, hobilerimizden zevk alarak hobilerimizi geliştirmek, hobilerimizi e, maddi anlamda para kazancına döndürmek söz konusu olabilir. Aynı zamanda burada Kasım ayında e, Merkür Yay burcunda olacak e, retrosu var. O dokuz Kasım'dan sonra etkin olacak. Bu haftanın konusu olmadığı için haftaya bırakıyorum. E, aslında vizyonumuz genişliyor. E, iletişim yeteneğimiz, gücümüz artıyor. İlham kaynağımız artıyor. E, Aslan burçları da burada olumlu açı alıyor. E, burayı da iyi değerlendirmekte fayda var diyebilirim. yirmi dokuz Ekim'de Mars Akrep Burcu'nda Satürn ile bir üçgeni var. İki tane zorlu gezegen, evet, e, astrolojinin en benefik gezegenleri ama çok güzel bir açı oluşuyor. Fikirlerinizi gerçeğe dönüştürmek için kullanabileceğiniz bir gündür yirmi dokuz Ekim. Sabır, disipline olması gereken konular, e, işte zor işler, kalıcı olmasını istediğiniz, e, başarı istediğiniz, istek ve sabır istediğiniz konularda bu enerjiyi planlı bir şekilde güç kullanımına dökerek kullanabilirsiniz. Dayanıklılık getirir, uzun vadeli işlerde başarı getirir. Kalıcı sonuçlar istiyorsanız kısa vadeli kazançlardan çok temeli sağlam yapılar kurma zamanıdır bu dönem. Hani başlattığınız bir iş, bir proje ve kariyer alanında bir konu varsa e, yavaş ama emin adımlarla ilersiniz. Kalıcı fakat e, uzun vadeli işlere de imza atarsınız söylemek bizden. Yine yirmi dokuz Ekim'de Merkür ve Uranüs arasında bir karşıtlık var. Ne oldu? Merkür Yay burcunda beşinci evinizde, tam karşıda on birinci evde Uranüs var. Uranüs-Merkür karşıtlığı ani beklenmedik şok etkileri beraberinde getirir. Artı eksi üç gündür. Aynı zamanda beşinci eviniz borsa evidir. Yatırımlarınızdır. Yapmış olduğunuz yatırımlar, hani o paralarla ilgili konular, kazançlarla ilgili konulardır. Merkür zaten burayı yönetiyor, ticareti yönetiyor. Eee... Piyasayı yönetiyor çünkü Merkür. Alım satım konuları. Uranüs ise karşı ani beklenmedik sürpriz gelişmeler. Bu ne demek? Ani inişler, ani çıkışlar ama beklemediğin yerden, ummadığın yerden geliyor burada sorular. Buraya dikkat etmek lazım. İşte sevgilinle, partnerinle, çocuğunla ilişkine dikkat ediyorsun. Fikirlerde çatışma getirir. Hep ben haklıyım dersin aslında. Uç fikirlerde yani böyle e, abartılı uç fikirler söz konusu olur. Buna dikkat etmek lazım.
E, sürpriz ani değişimlere açık olmak lazım. Esnek olmak lazım. E, ani fikir değişiklikleri olabilir. Radikal düşünceler gündeme gelebilir. Düşünce, iletişim alanında e, beklenmedik olayları da tetikleyebilir. Zihin çok hızlı çalışıyordur. Kararsızlık, kafa karışıklığı biraz kaos getirebilir. Buna dikkat etmekte fayda var sevgili aslan burçları. Yaratıcı, yenilikçi fikirler de tabii ki burada çok fazla devrede olacaktır. Özellikle teknoloji alanında, özellikle internet gibi alanlarda bunlara da böyle bir kulak kabartın, ilginiz, alakanız varsa. otuz bir Ekim'de Merkür Yay burcunda, Plüto ise Kova burcunda, yedinci evinizde karşıt eviniz. Bakın burada altmış derecelik bir açı var. İşte partnerinizle, eşinizle, ortağınızla konuşmalar, sözleşmeler, imzalar için çok güzel bir gün yine. Ee, güçlü zamanlardır. Birinin fikrini değiştirmek istiyorsanız, kendinizi doğru ifade etmek istiyorsanız, dönüşüm etkisini kullanacaksanız, düşüncelerinizi bilgi alanında aktaracaksanız işte çok güzel zihinsel derinlik bir zaman dilimi diyebilirim otuz bir Ekim'e. Ee, zihinsel olarak, sezgisel olarak analiz yeteneğiniz çok yüksek olacak. Araştırma, analiz, iletişimde derinlik, ikna edici e, konuşmalar, e, etkileyici sözler için çok güzel bir zaman dilimi. E, dönüştürücü fikirler için çok yine güzel. İş ve kariyer alanında e, strateji e, gerektiren, yetenek gerektiren işler için çok destekleyici bir açıdır, kullanabilirsiniz. Evet, iki Kasım e, Venüs Şiron karşıtlığı var. Şiron dokuzuncu evinizde, Venüs ise Terazi burcunda üçüncü evinizde. yirmi dört derecede bir karşıtlık oluşturacak. üçüncü ev sizin kardeşler, kuzenler, yakın çevre evinizdir. İletişim, konuşma, kendini ifade etme evinizdir. Aşk ilişkilerinde, ikili ilişkilerde sosyal bağları temsil eden Venüs, Şiron ile karşıt olduğunda eski yaralar, kırılganlıklar, acılar tetiklenir. E, bu süreci şifalandırmak için ön plana çıkar. Karşıt açı özellikle ilişkilerde değerlerimizdir. Geçmişten gelen yaralardır, duygusal kırgınlıklarımızdır. Bunları gün yüzüne çıkarır. Özellikle sevgi ve bağlılık konusunda hassasiyet artar. Partnerle olan ilişkimizde geçmişten gelen, e, görmezden geldiğimiz sorunlar gün yüzüne çıkar. Sevgiyi göstermek, alma verme, sevgiyi hissettirme ya da hissetmek gibi konularda blokajlar oluşabilir. Yani e, bunlar bir geçiremeyebilir, sevdiğimi anlatamayabilirim, sevildiğime inanmayabilirim gibi açılardır. Bu açılara dikkat etmekte fayda var. Duygusal tepkilerde aşırıya kaçabilirsiniz çünkü dikkatli kullanın. üç Kasım'da Venüs-Jüpiter karesi oluyor. Venüs-Jüpiter karesi işte biraz serttir. Özellikle trafik, araçlar, yakın çevre, kardeşler, komşumuz, işte her gün görüştüğümüz insanlarla olan iletişime dikkat etmek lazım. Abartılı alışverişler estetik, keyif, maddi kaynaklarla ilgili abartılı durumlar meydana gelebilir. Ee, özellikle gerilimli açılardır. Ee, sevgi, para, zevk alanında abartı, aşırılık veya dengesizliklere yol açabilir. Paranızı doğru kullanmaya dikkat edin. Özellikle üç ve dokuz aksı internet alışverişleriyle alakalı olabilir. Buralara dikkat edip doğru kullanmakta fayda var. Maddi konulara dikkat ediyoruz. Kendine aşırı derecede güven getirir, kendini olduğundan büyük görme eğilimine e, dönüştürebiliriz. İşte riskler olabilir. Sosyal ya da işte romantik ilişkilerde böyle iyimserlik olumlu şekilde kullanmak bize fayda sağlar. Her şey daha iyi olacak havasıyla gerçekçi olmayan kararlara da bürünmeyin. Harcamalara ve ilişkilerdeki aşırılıklı, aşırılıklardan da kaçınmakta fayda var diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.